Dostlarım günaydın. İyi bir hafta sonları, iyi bir hafta başları. Aracımız Renault Captur. Vites kutusu hatası veriyor. Araç yürümemiş. Isındığı zaman beyin hatası vermiş. Vites kolu tambur hatası vermiş. Vites kolu tambur giriş devreleri. Aracımızın kilometresi daha seksen altı bin beş yüz iki. Büyük olasılıkla beyin gözüküyor. Bir beyin değiştirip bakacağız. Ondan sonra bir yol testi yapacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Captur'un vites kutusu beynini değiştirdik. Bir yol testi yapalım. Kliması açık. Aracı biraz zorlayalım. Bakalım aynı hatayı verecek mi? Şu an için geçişleri falan gayet güzel. Şey, tepkisi güzel. Gaz tepkisi, performansı güzel. Debriyaj değerleri güzel. Kliple ona da ara ara bakıyoruz. Şu ana kadar bir problem gözükmüyor. Yani genelde bunların en büyük hastalığı bu. Eski seri beyin var üzerinde. Eski seri dediğim üç bin serisi beyin. Artık bunların ömürleri bitiyor. üç bin iki yeni yeni serilerden kullanıyoruz. doksan bir Rize beyin aynı zamanda. Şu an yol testindeyiz. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok araçta. Olay bu. Beyin. Bunu da bu şekilde çözdük. Serkan abimize hayırlı olsun diyelim.